Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine girişim elektrik yani GESAN'ı inceleyeceğiz. GESAN'ın öncelikle birinci çeyrek açıkladığı güncel bir temel analiz yapmak için bilançosunu inceleyeceğiz. Ardından grafikler üzerinde teknik analizini inceleyeceğiz. GESAN piyasada şu anda çok da e, ne diyeyim dikkat çeken, hedefleri olan güzel bir firma. Muhtemelen bu sebepten dolayı da yorumlarda çoğu zaman yazılmış. Bizler de notumuzu almıştık. Bugün bir GESAN'a bakalım dedik bu sebepten dolayı. Analize geçmeden önce arkadaşlar Midas yatırımı açıklamalar kısmındaki linkine tıklayarak indirebilirsiniz. Minimum komisyon bedeliyle maksimum getirileri sağlayabilirsiniz. Nerede? Midas'ta. Haydi gelin başlayalım. Evet. GESAN'a baktığımız vakit değerli arkadaşlar betası sıfır seksen dokuz pardon sıfır altmış birden sıfır seksen dokuza çıkmış. Yani Borsa İstanbul'a göre biraz daha korele hareket etmeye başlamış. Halka açıklık oranı yüzde yirmi üç, bayındırlık imar sektörü, kısmen enerji sektörü diyelim ama bayındırlık imar sektörü Yıldız Pazar'da işlem görmekte. Cari oran bir nokta sekizmiş, bir elli sekize gelmiş. Bundaki düşüş e, referans aralığı içinde bir durum, bir sıkıntı yok. Likit oran sıfır seksenmiş, sıfır elli dokuza düşmüş. Bunun biraz fazla düşmüş. Nakit oran on beşmiş, on altıya çıkmış. Cebindeki nakit ve nakit benzerleri artmış, pozitif. Aktif karlılığa bakarsak on yediymiş, yirmiye çıkmış. Güzel. Brüt esas faaliyet kar marjı yirmi sekizden otuz sekize çıkmış. Çok güzel. Esas faaliyet kar marjı yirmi dörtten otuz ikiye çıkmış. Başarılı. E, FAVÖK marjına bir bakayım. FAVÖK marjı yüzde yirmi dörtten yüzde otuz dörtlere çıkmış. Güzel. Net kar marjı dokuzlardan yirmi dörtlere çıkmış. Çok güzel. Öz sermaye karlılığı kırk dörtmüş, elli iki. Yani şirket şu anda yüzde elli iki büyüyerek yoluna devam ediyor. Bir önceki karşılaştırdığımız aynı döneme göre daha pozitif yönde olduğunu söyleyebiliriz. Maliyet oranlarına bir bakalım. on ikiymiş, dokuza düşürmüş. Maliyetlerini düşürmüş, kar marjlarını yukarı çekmiş. Büyümeyi de daha da artırabilmiş. Başarılı. Birazdan sektörüne göre ucuz mu pahalı mı değerlendireceğiz arkadaşlar. İnelim. Ee, P E G oranına baktığımızda şu an için buradan demeyelim, diğer taraftan bakalım. R O I C oranına bakarsak kırk dörtmüş, şu an elli beşlerde. Bundaki artış çok çok iyidir. Güzel. Şirketin borçluluğuna bakarsak elli yediymiş, şu an elli sekiz. yüzde birlik bir borçluluğunda bir artış var. Büyük bir problem mi? Yok, hiçbir problem değil. Aktif devir bir on ikiymiş, şu an bir sıfır yedi. Ciddi bir düşüş değil, stabil diyebiliriz. İhracat oranı dört nokta yediymiş, yüzde yediye çıkmış, artırmış, pozitif. Stok devir hızı üç nokta yedi iken beş buçuğa çıkmış. Stoklarını daha hızlı eritiyor, daha çok para kazanıyor. Enflasyonist dönemde şirketler stok tutar. iki yüz otuz dört milyonluk stok tutuyorken şu anda beş yüz doksan milyonluk stok var. Güzel.
Ee, göreceğiniz üzere GESAN'ın net satışları şöyle mavi barlarda her çeyrek düzenli bir şekilde artarak devam ediyor. Esas faaliyet karı da aynı doğru orantıda artarak gidiyor. Hisse senedi fiyatı da benzer orantıyı gösteriyor. Amortismanların satışların maliyetinin oranı sıfır nokta doksan yediymiş, iki yirmi dokuza çıkmış. Bunun düşmesi lazım arkadaşlar. Şimdiye kadar gördüğüm negatif, tek negatif nokta bu. E, yani ciddi bir negatiflik mi? Değil ama bunun düşmesi lazım. Yabancı para varlıkları yükümlülükleri tarafında neredeyse yüzde yirmilik bir açığı var. Çok problem mi? Değil. Muhtemelen o tarafı da e, bakmadım ama K K M yapmış olabilir o tarafta. Yabancı para net pozisyonu eksi üç yüz elli milyonda, bunu rahatça yönetebileceğini düşünüyorum. Şöyle bir yatırımlarına bakalım. GESAN'ın durumu neymiş? Baktığımızda pardon. Evet, GESAN'a baktığımızda arkadaşlar yüzde yüz yirmi yatırımlarında bir artış var arkadaşlar. İlerleyen süreçte GESAN'ı hala konuşmaya devam edileceğini söyleyebiliriz. Borç durumu elli altı elli yedilerden elli sekize çıktığını söylemiştik. Bulunduğu sektöre göre bakarsak bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı yirmi altı, GESAN otuz beş. Bulunduğu sektörün piyasa değeri defter değeri dört buçuk, GESAN on iki. Bulunduğu sektör F D F on üç, GESAN yirmi bir arkadaşlar. üç rasyoda da bulunduğu sektörün üstünde konumlandığını, yani üst pahalı kaldığını, pahalı konumlandığını söyleyebiliriz. Piotrowski F-Score'a bakarsak üçmüş, altıya çıkmış. Kötüymüş, iyi olmuş. Yani iyi seviyeye gelmiş. sekiz dokuz olsa çok iyi, süper diyebiliriz. Ee, değer yatırımı açısından da pozitif olduğunu söyleyebiliriz. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. FinTables tarafına baktığımızda P E G oranı sıfır nokta on yedi, birin altında. Bu keşke daha da düşük olsaydı ama şu an yine kabul edilebilecek bir seviyede büyüme potansiyeli sunuyor mu? Sunuyor. Satışları yüzde doksan artıyorken arkadaşlar net dönem karı yüzde üç yüz seksen dört artmış. on, on numara beş yıldız buranın ilk pozitif nokta. Karnesine bakarsak karlılık altıda dört, büyü-, büyüme altıda dört, borçluluk altıda dört. beş üstünden dört, dört buçukluk bir karnesi var. Başarılı. Yabancılara bakarsak yabancılar ka-, geçen yıl Kasım ayından beri düzenli bir şekilde GESAN'ı topluyor. Bence bu iyi bir işaret. Ee, bulunduğu sektöre göre zaten karşılaştırmıştık. Bunu tekrardan söylememize gerek var mı? Enerji teknolojileri sektörü ve inşaat anlamında iki noktada bulunuyor. Enerji tarafından bir de söyleyelim. GESAN'a bakarsak GESAN'ın F K'sı otuz beş görünüyor enerji tarafında. Pardon, zaten diğer her türlü otuz beş. Enerji sektörü, e, F K'sına bakarsak otuz yedi ve kırk dokuz görünüyor ortalama bazlı. Ucuz kalıyor. Yani enerji tarafına göre ucuz, inşaat bayındırlığa göre pahalı olduğunu yinelemekte fayda var. Yeni iş, yeni iş ilişkilerine bakalım. Devamlı iş alıyor şirket. Bu da pozitif. Yani ayda üç gün beş gün devamlı bir iş atıyor. Tabii bu işler de yapılıyor. Pozitif. Nasıl bir bilanço açıklamış? Güzel bir bilanço karşımızda.
Neden güzel diyorum? Hani inşaat bayındırlığa göre şişmiş, pahalı gibi görünse de enerji tarafına göre ucuz görünüyor arkadaşlar. Artan yatırımları hoşuma gitti. Kar marjları artmış, büyümeleri artmış, hoşuma gitti. İlerleyen süreçte GESAN'ı konuşacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Y T D diyelim, gelin tekniğine bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar şöyle açalım hemen GESAN'ı. Güzel. Teknik tarafa baktığımızda ne görürüz? Şu kısada bir e, yani bu tahtacısı kim bunun? Tahtacısı hep böyle bir çift dipleri, ikiz dipleri veya W'yu seven bir eleman herhalde ki hep çift dip yaptırıp sonra hareket yaptırmış. Çift dip yaptırıp hareket yapmış. Ve şu genelde de bir dip var yani şöyle baktığımızda. yetmiş ikiler, kırk beşler, yani yüz ve yüz üstü tahtacı hedefleyebilir orta uzun vade. Şimdi beş günlük ortalamadan çok çok uzaklaşmış, e, geçtiğimiz bu iki gün içinde. altmış beş, altmış yedili, yani altmış yedilere kadar geri çekilmeler yapabilir. Çok normaldir. Bunu söyleyelim öncelikle. Trend pozitifte, onu da söyleyelim. Yani trend tarafında bir şey yok. Aşağı yönlü düzeltme yapabilir mi? Evet, yapabilir. altmış altı birinci nokta görünüyor. E, ikinci nokta altmış iki görünüyor. Bilginiz olsun. Düzeltme yapması da normaldir. Yani sağlıklı gitmesi açısından şu an için bir problem görünmüyor. Destekleri buydu. Şöyle bir de bizim kanalımızın fibocuları çoktur. O fibocular tatmin olsun bizim kanalımızda, bakalım. Fibonacci olarak desteklere bir bakarsak altmış yedi otuz, altmış iki elli dört olarak karşımızda. altmış yedi hadi altmış iki altmış yedi hadi diyelim. Direnç yetmiş iki yetmiş dokuz seksen dokuzlar da karşımızda değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir al sat tarafına bakarsak ne zaman al demiş? Ee, üç Temmuz günü al diyor. O gün bir hareket yapmış kendi tarafında. Bir uyumsuzluk var mı? Burada bir uyumsuzluğu vermiş. Normal kısa vadeli bir geri çekilme yapabilir. Orta uzun vadede haftalık grafikte gayet pozitif, e, görünmekte. Bilginiz olsun. GESAN temelde güzel dedik. Teknikte bir düzeltme, hafif düzeltme sonrası tekrar yoluna gidip kendinden bahsettireceğe benziyor. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.